Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bakanlık yazılı sorularımız geldi sevgili öğrencilerim. İnşallah yazılıda çıkacak soruları birlikte çözüp yüz alacağız. Evet, başlayalım hemen. Çözümlerini hazırladım sevgili öğrencilerim, hızlı olsun diye. Aşağıdaki dairelerin içinde iki farklı ondalık gösterimin basamak değerleri yazmaktadır. Buna göre bu ondalık gösterimlerin toplamını bulun diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, dört yüz otuz da burada dört yüz otuz beş de burada dört yüz otuz beş tam kısmı. Onda birler basamağı bakın yedi. Onda yüzde yüzde birler basamağı bir. Onda yüzde binde binde birler basamağı da altı olacak şekilde bu şekilde yazacaksınız. Yani aslında şöyle çözümlenmiş halini ondalık olarak gösteriyoruz sevgili öğrencilerim. Yani dört yüz otuz beş tam binde yedi yüz on altı. Buraya geldiğimizde yedi yüz var, otuz var, iki var. yedi yüz otuz iki tam kısmı yazıyorsunuz. Onda birler basamağına iki yazıyorsunuz. Evet, yüzde birler basamağı onda yüzde birler basamağına beş yazıyorsunuz. Onda yüzde binde binde birler basamağına bir yazıyorsunuz. yedi yüz otuz iki tam binde iki yüz elli bir yapıyor. Bunların toplamını sormuş. Bakın yan tarafa yazıp topladığımızda yedi yüz otuz iki tam binde iki yüz elli bir, dört yüz otuz beş tam binde yedi yüz on altı. altı bir daha yedi, beş bir daha altı, yedi iki daha dokuz. Virgül bakın hiç bozmuyoruz. Aynı. beş iki daha yedi, üç üç daha altı, yedi dört daha on bir. O zaman ne oldu? bin yüz altmış yedi tam binde dokuz yüz altmış yedi sonucumuzdur. Kare ve üçgen birer doğal sayı olmak üzere Zeynep kare bölü üçgen kesrini ondalık gösterimini sıfır virgül kırk sekiz olarak yazmıştır. Buna göre kare ve üçgenin toplamı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi sıfır virgül kırk sekiz sevgili öğrencilerim kırk sekiz bölü yüz demek. Bu şekilde yazdığımızda, sadeleştirdiğimizde sevgili öğrencilerim bakın dörde böldüğümüzde on iki, bunu dörde böldüğümüzde yirmi beş. Yani on iki bölü yirmi beş en sade hali. Daha da küçülemeyeceği için en sade halinde on iki ile yirmi beş. Ne oldu bakın burası? E, sevgili öğrencilerim kare bölü üçgen olarak düşünüyoruz. Kare on iki, üçgen yirmi beş. İkisini de topladığımızda kare artı üçgen eşittir on iki artı yirmi beş, sonuç otuz yedi yapar. Poyraz'ın yirmi iki kırmızı, kırmızı yirmi iki, on sekiz tane mavi, mavi on sekiz, yirmi beş tane beyaz yirmi beş, otuz beş tane yeşil, yeşil otuz beş. Bakın bunu topladığımızda yüz yapıyor sevgili öğrencilerim. Poyraz'ın mavi bilye sayısı, mavi on sekiz, toplam bilye sayısı mavilerin on sekizin toplamda kaçtı? yüzdü. on sekizin yüze oranlanmış hali yüzde on sekiz, bakın tam denk geliyor. yüzde on sekiz şeklinde yazarsınız yüzde sembolü ile.
Evet. Aşağıdaki eşitlikte kare ve üçgen yerine yazılacak sayıları bulun demiş. Bakın kare bölü yirmi beş yüzde altmış sekiz. dört ile genişletiyorum. dört tane kare bölü yüz oldu. Eşittir. yüzde altmış sekiz dediği için altmış sekiz bölü yüz oldu. Şimdi burada bakın yüz yüze eşit, dört kare altmış sekize eşit. O zaman bakın dört çarpı kare altmış sekiz ise ne yaparız kareyi bulmak için? Her iki tarafı dörde böleriz. altmış sekiz bölü dört kareyi verir. Karemizi buradan on yedi olarak ne yaparız? Buluruz. Buraya geldiğimizde on bir bölü üçgen eşittir elli beş bölü yüz. yüzde elli beşi elli beş bölü yüz. yüzde elli beş yazıyorum bakın. on bire elli beş üçgeni yüz yapacağız sevgili öğrencilerim. on bire elli beş yaparken beş ile çarpmışız. Üçgeni beş ile çarpıp yüz yapacaksak evet sevgili öğrencilerim buradan e, üçgeni ne olarak bulursunuz? Şöyle bakın üçgen çarpı beş eşittir yüz demek değil mi? Her iki tarafı beşe böleriz. Üçgeni yalnız bırakırız. Evet ne oldu bakın yüz bölü beş o da yirmi üçgenimiz olmuş oldu. Evet, bu soru biraz uzun, dikkat edelim. Önce kendimiz okuyalım. Aşağıdaki tabloda internet üzerinden yemek siparişi verilen bir sitedeki restoranlara ait lezzet ve hız puanları verilmiştir. Restoranların lezzet ve hız puanları burada verilmiş. Bu internet sitesinde lezzet puanlarının yüzde altmışı, hız puanlarının yüzde kırkı toplanarak restorana ait puan elde ediliyormuş. Yüzde, e, hesapların seksen üzerinde olanın restoranlar sevgili öğrencilerim e, ne yapacakmış? Yazın diye söylüyor. Şimdi yüzde altmış sevgili öğrencilerim, bakın sayılarla yüze bölüp altmışa çarpmak zor olacağı için yüzde altmışı altmış bölü yüz sadeleştiriyorum, altı bölü on yapıyor. yüzde kırkı kırk bölü yüz yapıyorum, onda dört yapıyor. Yani ona bölüp altı ile çarpacağız, ona bölüp dört ile çarpacağız. A restoranından başlıyoruz. Lezzetin onda altısı. ona bölüyorum. Bakın yetmişi on. ona bölüyorum yedi. yediyi altı ile çarpıyorum. kırk iki. Evet, bu lezzet puanı. Evet. seksen. Bunun da ne yapıyorduk? Bakın onda dördü. ona bölüyoruz. sekiz, dört ile çarpıyoruz. otuz iki. Puanı bu. Şimdi iki B'ye geldik. altmışı ona bölüyorum. altı ile çarpıyorum. otuz altı. Bakın doksanı da ne yapıyorum? ona bölüp dört ile çarpıyorum. ona bölüyorum. dokuz. dört ile çarpıyorum. otuz altı. Bunu da bulduk. Şimdi doksanın ona bölüp altı ile çarpıyorum. ona böldüm dokuz, altı ile çarptım elli dört. sekseni ona böldüm sekiz, dört ile çarptım otuz iki. Ne oldu bakın burası da elli dörde otuz iki oldu. sekseni ona bölüp altı ile çarpacağım. ona böldüm sekiz, altı ile çarptım kırk sekiz. doksanı ona böldüm dokuz, dört ile çarptım otuz altı. Bunun da puanları. Şimdi A'nın puanları ne oldu? Bakın kırk ikiye otuz iki. Topladım yetmiş dört. B'nin puanları ne oldu? otuz altıya otuz altı. Topladım yetmiş iki. C'nin puanları ne oldu sevgili öğrencilerim? elli dörde otuz iki. Topladım seksen altı. D'nin puanları da kırk sekize otuz altı. Topladım seksen dört yapmış oldu. Şimdi seksenin üzerinde puan olanlar dediği için bakın A B yetmiş dört ile yetmiş iki, C ile D seksen altı ile seksen dört olduğu için C ve D seksen üzerinde puanlar alır sevgili öğrenciler.
Evet, burada şimdi geometrik e, cisimlerin, şekillerin, sevgilerin sembolik ve okunuşları var. Bakın her iki kenarda kapalı olunca, sınırlı olunca sevgili öğrencilerim, neydi bu? Doğrunun her iki taraftan kesilmiş hali doğru parçası. Her iki tarafta kapalı olduğu için düz çizgi koyuyoruz. P R de yazabiliriz. Tersten R P de yazabiliriz. Her iki tarafını bakın bu şekilde kapatıp P R, R P yazıp yine her iki tarafını da kapatabiliriz. P R doğru parçası veya R P doğru parçası. Burası bakın her iki tarafı da sonsuza gittiği için S T ve T S tersten yazabilirsiniz. Her iki tarafı da sonsuza gidebilir veya üzerine hiçbir şey koymayabilirsiniz. S T doğrusu veya T S doğrusu. Burası bakın bir ışın değil mi? V kapalı, Y sonsuza gidiyor. Ne yapabiliriz? Sevgili V Y'ye bakın. V'den Y'ye sonsuza. Tersten Y V yazarsanız da sevgili öğrencilerim V'den Y'ye gidecek. Okun yönü bakın. V'den başlayıp Y'ye sonsuza gidecek. Onun için oku V'den Y'ye doğru yaparsınız. Yani V kısmını kapatıp bu şekilde V'den Y'ye açık. Y V yapıp yine bakın V kısmını kapatıp bu şekilde doğru ışını yazabilirsiniz. Buna da V Y ışını diye yazarsınız. Çünkü V'den başlayacağız. Y'ye gideceğiz. Buraya Y V diye bakın yazmıyoruz. Dikkat edelim. Uyarayım, Y V diye yazmıyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Aşağıdaki kareli kağıtta kesişen ve paralelleri gösterin diye söylüyor. Şimdi bakın hiçbir noktada kesişmeyen ne var? A B doğrusuyla C D bakın doğru. Bunlar nedir sevgili? Birbirlerine paraleldir diye yazarsınız. Bakın noktaları verilmiş. Evet, başka şöyle yapabilirsiniz. A B ile bakın E F var değil mi? E F doğrusu şurada kesişiyor. Değil mi? A B ile E F. Daha sonra yine sevgilerim C D var bakın. Bununla yine E F. Evet, C D ile E F. Bunlar da nedir? Kesişen doğrulardır diye yazabilirsiniz. Evet, açıları göstermemizi istemiş. Sevgilerim bizim amacımız doksan dereceli bulmak. Bunu bulursak dik diye yazıyoruz. doksan dereceden biraz açılırsa geniş, doksandan içeride daralırsa dar açı olacak. Şimdi bakın şu doksan dereceden başlayalım. Gelene bakın yatay dik. Burası P, T, S dik. Önce bunu yazarsınız. Başka dik bakın. Sevgilim bakın şunun tam ortadan ortaya giden. Buradan da bakın buraya ortadan gittiğinde ikisi de bakın kırk beş buradan kırk beş buradan burası doksan derece olur. Yani şurası bakın doksan derece olur. Çünkü şu dörtlünün ortası şu dörtlünün ortasına gidince burada doksan derece yapar. Şimdi bunu kare gibi düşünün sevgili öğrencilerim. Ortasından geçti mi kırk beş derece. Diğeri de kırk beş derece. Ortası doksan derece yapar. O zaman N, O, R sevgili öğrencilerim. Bu da dik açıdır. Önce bunu tespit ediyoruz. Bakın bu zaten şöyle olsa doksan olurdu. doksandan çok açılmış. A, B, C geniş açı. Başka bu şekilde Geniş bakın şurası var. Şöyle olsaydı bakın şurası dik açıydı. Geniş açılmış. K, L, M bu da nedir? Geniş açı. Bu ikisini yazarsınız. Sonra bakın e, dik açı olmadığı için bakın dik açıdan daha dar olduğu için şuruna şurası zaten dar açı oldu belli oluyor. Şöyle olsa dik olurdu. Daha içeride kaldığı için dar sevgili öğrencilerim. Bu da aynı şekilde şöyle gitseydi bakın dik olurdu. İçeri döndüğü için dar olmuş. X, Y, e, N sevgili öğrencim. Z pardon. X, Y, Z ve e, D, E, F bunları da dar açı olarak yazarsınız. Evet, Tunahan parasının on altıda yedisi ile dörtte bir ile ayakkabı almış. Tunahan'ın geriye kalan parası tüm parasının. Bakın on altıda yedi, dörtte bir. Toplamak için ne yapıyorum? Harcadığı parayı bulmak için dört ile paydaları eşitliyorum. on altıda yedi, dört kere dört. Bakın on altıda dört. Topladım yedi dört daha on bir bölü on altı. Bu harcanan para. Paranın tamamı on altı bölü on altı sevgili öğrencilerim. İçinden harcadığımız on altı bölü on bir çıkartırsak beş bölü on altı veya on altıda beş kalan paranın oranıdır sevgili öğrencilerim. Çünkü bakın beş kaldı. Paranın tamamı da on altı. on altıda beş kalan paranın oranıdır. Buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki sayı doğruları kendi içerisinde eş parçalara ayrılmış. Sembolleri bulacağız. Küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi bakın şuradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parça bölünmüş yedinci sırada. Ne oldu bakın iki tamdan sonra bakın sıfır, bir, iki diye devam ediyor. iki tamımız zaten var. iki tam onda yedi. iki tam onda yedi. Ondalık olarak yazdım bu şekilde. Üçgene geliyorum. Bakın iki tam yine var. bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölünmüş. üçüncü sırada. beşte üç. iki tam beşte üç. iki ile genişletiyorum. iki tam iki kere üç altı. iki kere beş on. iki tam onda altı. Bu şekilde. Evet. Yıldıza geliyorum. iki tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize bölünmüş. Kaçıncı sıradaydı? bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş. iki tam beş bölü sekiz. Bunu da bakın ne onda ne yüzde olur. yüz yirmi beşe çarparsak payda bin olur. iki çarpı iki tam yüz yirmi beşe beş çarpıyorum. altı yüz yirmi beş, yüz yirmi beşe sekiz çarpıyorum. bin yapıyor. bin de altı yüz yirmi beş. Şimdi sıralama yaptığımızda bakın sevgilerim yedinin arkasına iki sıfır koyarsak kare iki tam binde yedi yüz. iki tam binde altı yüz üçgen. Yıldızda iki tam binde altı yüz yirmi beş. En küçük hangisi oldu bakın? Üçgen oldu. binde altı yüz. Daha sonra altı yüz yirmi beş var üçgenimiz. En son nokta iki tam binde yedi yüz kare olur. En büyük sevgili öğrenciler. Evet, buraya da dikkat edelim. Bakın şu siyah çizgiyi ben çizdim. Normalde yoktu. İki farklı şekilde yerleştirilmiş. Bakın bir tane kırmızı, iki tane mavi, bir tane mavi, iki tane kırmızı yerleştirmişler sevgili öğrencilerim. Ve yukarıda bir farklılık oluşmuş. Bize diyor ki kırmızı kitabın kalınlığının mavi kitabın kalınlığından kaç santimetre fazla oldu? Bakın kırmızı mavi. Şurayı eklediğimiz yerler. Kırmızı mavi bakın. Bunlar aynı yükseklikte değil mi? Buralar eşit. Sevgili öğrencilerim. Burası eşit. Burası eşit. Buralar eşit olmasına rağmen yukarıdaki boşluklar farklıysa bakın M'nin kısalığıyla K var. K'dan M aradaki fark bak alınca ne oluyor? Bakın K gibi koyursa eşit olacak.
Bu şuradan sevgili öğrencilerim şunu çıkardığımızda şu aradaki ne yaparız bakın. Şu aradaki farkı bulmuş oluruz değil mi? O da zaten K ile M'nin farkı olmuş olacak. O zaman yukarıdaki boşlukların farkı on altı tam yüzde on sekizden on üç tam yüzde kırk ikiyi çıkartıyorum bakın sevgili öğrencilerim. sekizden iki çıktı altı, on birden dört çıktı yedi, beşten üç çıktı iki, iki tam yüzde yetmiş altı, iki virgül yetmiş altı santim diye ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Yazarsınız ikisinin farkını. Evet, aynı soruyu yukarıda çözdük. Burada da sevgili öğrencilerim bu soru çok kolay. Şimdi A'nın B'ye konumuna göre C'ye bir tane e, konum çizin diye söylemiş. D'yi çizin diye söylemiş. Şimdi bunlar da klasiktir sevgili öğrencilerim. bir, iki, üç. Bakın sağa doğru. bir, iki, üç, dört yukarı doğru. bir, iki, üç sağa doğru. bir, iki, üç, dört yukarı doğru. Bakın şöyle birleştirdiğimizde aynı doğru olur. Veyahut da bakın dört yukarı üç sağa diyebilirsiniz. dört birim yukarı üç birim sağa. B A nasılsa D C de aynı şekilde. dört birim yukarı üç birim sağa. Tersi olabilir bakın sevgili öğrencilerim. üç birim sağa, dört birim yukarıya. Yani bu yanlış olmaz. Buna da dikkat ediniz. Evet, senaryo üç son sorularımız geliyor artık. Evet. Aşağıda yüz eş parçaya bölünmüş kağıdın bazı parçaları boyanmış sevgili öğrencilerim, gördüğünüz gibi. Bu kağıdın eş parçalarından kaç tanesi daha boyanırsa oluşan modelde boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim sıfır tam yüzde yetmiş beş olurmuş. Bakın şu şekilde. Bu ne demek? yüzde yetmiş beş demek. Yani yüz tane bloğun yetmiş beşi boyanacak demek. Burada kaç boyalı? on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. elli beş tane boyalı. yüz tane de elli beş boyalı. E ne olması lazım sevgili öğrencilerim? Bakın yirmi tane daha boyanması lazım. elli beşin yetmiş beş olması ve sıfır yetmiş beş, yüzde yetmiş beş olması için sevgili öğrenciler. Evet, buraya da dikkat edelim. Aşağıdaki sayı doğruları kendi içinde eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre üçgen ve kare sembollerine karşılık gelen ondalık gösterimleri bularak yüzde sembolüyle gösterin demiş. Bakın sıfır tam bir ile sıfır tam iki. Bu şu demek, sıfır on ile sıfır yirmi demek sevgili öğrencilerim. Kafamız karışmasın. Yani sıfır bir sıfır iki diye ilerlemeyelim. sıfır on ise sevgili öğrencilerim bakın sıfır on bir, sıfır on iki, sıfır on üç, sıfır on dört, sıfır on beş, sıfır on altı, sıfır on yedi. Şurası da sıfır on sekiz sevgili öğrencilerim. Ne oldu bakın e, üçgenimiz. sıfır on sekiz zaten yüzde on sekiz olarak ne yapar sevgili öğrencilerim? Göstermiş olur. sıfır on sekiz yüzde on sekiz demek değil mi zaten? Üçgeni yüzde olarak gösterdik. Gelelim buraya. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın paydamız beş. İkinci sırada iki bölü beş. iki bölü beşi yirmi ile genişletiyorum paydayı yüz yapmak için. Ne oldu? Bakın yirmi çarpı iki kırk. yirmi çarpı beş yüz, yüzde kırk. Bunu da yüzde kırk sembolüyle bu şekilde gösterirsiniz.
Evet, ondalıklarda toplama çıkarma bu çok kolay zaten. Bakın yüz yirmi dört tam üç yüz kırk sekiz yazdım. on iki sıfır dokuz yazıp arkası boş kalınca ne yapıyorduk? sıfır ekliyorduk. Bakın sekiz, dokuz, dört daha on üç. Elde var bir, üç, bir de elde dört. Elde bitti. dört, iki daha altı, iki, bir daha üç, bir. yüz otuz altı tam binde dört yüz otuz sekiz. Çıkarma da aynı şekilde bakın sıfır arkasına boşta kalmasın diye sıfır ekledim. Evet, sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı üç. Burada ne kaldı? iki kaldı. on ikiden üç çıktı dokuz. Burada bir kaldı. on birden beş çıktı altı. sekizden bir çıktı. Sevgilerim yedi kaldı. yetmiş altı tam yüzde doksan üçte buranın sonucudur. Evet, bunu yine yukarıda çözmüştük. Evet, yüzdelikleri ve ondalıkları verilen küçükten büyüğe doğru sıralama yapın demiş. Bakın sıfır virgül otuz iki ne demek? otuz iki bölü yüz demek değil mi? yüzde otuz iki. üç bölü dört bakın yirmi beşte genişlettim. yetmiş beş bölü yüz yaptı. Evet, bu zaten yüzde seksen iki. Burası da on yedi bölü yüz, yüzde on yedi. Şimdi en küçük ne oldu? yüzde on yedi. Daha sonra yüzde otuz iki var. yüzde yetmiş beş, yüzde seksen iki. Bunları yukarıdaki verilenler gibi sıralarsak da on yedi bölü yüz. Sonra sıfır virgül otuz iki var. Daha sonra üç bölü dört yüzde yetmiş beşti. Daha sonra yüzde seksen iki en büyüğü olur sevgili öğrenciler. Yine sembollerle gösterim var. A B doğrusu bakın. Her iki tarafı da sonsuz gidiyor. Böyle olunca üzerlerini boş bırakıp A B ya da B A her iki tarafta sonsuz olduğu için tersten yazabilirsiniz. Üzerlerine her iki tarafına A B ve B A doğrusu diye sonsuz işareti koyabilirsiniz. Her iki tarafı da bakın kapalı doğru parçası. C D veya D'den C'ye her iki tarafı da bakın sınırlı yapabilirsiniz. Ve her iki tarafını da kapatarak C D veya D C diye gösterebilirsiniz. Bizim dikkat etmemiz gereken ışın sevgilerinde. Bir tarafı kapalı bir tarafı açık olduğu için hep kapalı taraftan açık tarafa doğru isimlendiriyoruz. E F diye yaparız. E'den F'ye bakın sınırlıdan sonsuza. F E yazarsak da yine E'den F'ye ok yapacağız. Kenarlarını kapatırken de E F bakın E kapalı, F açık. F E yapsak yine E tarafını kapalı yapacağız. İsimlendirirken E F ışını diye söylüyoruz. Hani isim burada istememiş. F E diye yazamıyoruz. Dikkat edelim. Evet, burada da yine A noktasının B noktasına göre konumu sevgili. Bu çok kolay değil mi? Bakın şöyle yapabiliriz. bir, iki, iki birim sola, bir, iki, üç, üç birim aşağıya. Bunu yapabilirsiniz. Veya A noktasının B noktasına göre e, konumu demiş. Yani şimdi A'yı B'ye göre anlatacağız. A'yı ne yapıyor? Bakın bir, iki, üç, üç birim yukarıya, iki birim sağa. bir, iki, üç, üç birim yukarıya, iki birim sağa veya iki birim sağa, üç birim yukarıya da buradan ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Yani bu da bu kadar.
Yine burada sevgili öğrencilerim bakın sadece şu kırmızı ile yeşil ben ekledim. A ile B'nin aynısını buradan e, hangisi olur diye. Bunu eşit şekilde çizin diye söylüyor. Bakın burada ne var? bir, iki. iki birim buradan. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. Yukarıdan aşağı iki birim burada var. Bakın aynı şekilde sevgili öğrencilerim. beşe iki olması için bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. beş birime iki birim sevgili öğrencilerim. Ne oldu bakın K ile N arasında aynı uzunluk bakın. İlla ki dikine olacak diye bir şey yok çünkü. Bir kenarı beş, bir tarafı iki oldu mu karşı kenar aynısı olur. Bir kenarı dik, bir kenarı yatay bakın beşe iki. Yani şu hipotenüs dediğimiz karşıdaki e, dik kenarın karşısındaki dikin karşısındaki kenarlar birbirlerine eşittir. Bunu da K N diye isimlendiririz sevgili öğrencilerim. Yine açıları sormuş. Bakın doksan derece olacaktı. Şu şekilde dik olmuş olsaydı doksan olacaktı sevgili öğrencilerim. Daha geniş olduğu için geniş açı. Şu doksan derece olacaktı şöyle olmuş olsaydı. Dar olduğu için bakın şurası dar açı. Bu da bakın bak şu orta ikisinin ortası. Şuradan da şu ikisinin ortası olunca kırk beş buradan kırk beş buradan burası doksan derece olur sevgili öğrencilerim. Bu da dik açı diye söylersiniz. Evet, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılarınızın tarihlerini yazarsınız. Aldığınız notları paylaşırsanız sevinirim sevgili öğrencilerim. Tüm dersleri çekeceğim. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendi alternatif yazılarımı da hazırlayacağım. Onları da izlersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.